Tam olarak şöyle oldu. Bu Matrix'in içinde kadın bedeniyle bedenlenmenin dezavantajlı, eksik, hatta yanlış bir durum olduğu yanılgısı ve kandırmacasına öyle inandık ki, bilerek ya da bilmeyerek bu kayıtlar bütün bedenimizde, DNA'mızda, bilinçaltımızda öyle yer aldı ki, nereden geldiğini bilmediğimiz bir suçluluk duygusu, nereden geldiğini bilmediğimiz bedenimiz ile yüzleşememe ve utanç duygusu. Tüm bunları yaşarken bunun nasıl bir hediye olduğunu, dağları yerinden oynatacak, hem de bunu bedensel güç kullanmadan yapacak kudretin bu bedende olduğunu teğet geçivermişiz. Kadın eşittir bereket ve servet gerçekliğini kabul edemedik, fark edemedik. Ah güzel varlık! Nasıl güzel, nasıl muhteşem, nasıl sevilesi ve eşsiz olduğumuzu hatırlama zamanı. Seçtiğimiz bu bedenin hediyelerini yaşamımızda tüm mecburiyet ve zorunluluklardan sıyrılarak keyfini çıkarma zamanı. Seçtiğimiz bu bedenle Matrix'in bütün yargılarını, bütün kurallarını kendi lehimize çevirerek bu Matrix'ten, Matrix'in kendi kurallarını kullanarak çıkma zamanı. Eşsizliğimizin, sonsuzluğumuzun ve o göz kamaştırıcılığımızın, göz alıcılığımızın ve gerçekten Allah indinde nasıl göründüğümüzün, onun tarafından nasıl sevindiğimizin, nasıl kutsandığımızın, nasıl şükran duyulduğumuzun farkına varma ve bununla bir olma zamanı. Kendileri talip olarak bu eğitimde bizlere eşlik edecek rehber ruhlar dünya düzeyinde erkek bedeniyle bedenlenmişlerdi. Bu eğitime kendileri rehberlik etmek istediler ve buna oldukça gönüllü ve heyecanlılar. Eğitimimizin adı FS Altın Kadın 999. Tüm bu dokuzlar pembe ile birleşti. Pembe, bilirsiniz, bu realitede, bu Matrix'te kadına atfedilmiş bir renk. Halbuki ne kadın ne erkek için tek bir renk, tek bir kısıtlama yok.
Ve tekrar ve tekrar şimdi hep birlikte Allah indinde kadın bedeniyle bedenlenmiş olarak nasıl göründüğümüzün, nasıl sevindiğimizin, üstazlarımız ve rehberlerimiz tarafından nasıl, nasıl şükran duyulduğumuzun, bunun dünya düzeyinde tarifinin mümkün olmadığı bir sevginin bizlere nasıl aktığının ve bedenimizin her zerresiyle ve kadın olma alametinin bütün zerresine şükran duyma zamanı ve kadın eşittir servet, bereket, şifa, kadın eşittir güç, kudret, kadın eşittir ihtişam olma zamanı. Eğitimimiz yakında başlıyor. Şimdiden birçok ruhla buluştuk bile. Görüşmek üzere. Meccanen şükür frekansındayız.